Çaylar bizden.
Geç oldu ustaya.
Ben içerim.
Abi sen de iç bari ya.
İçeyim bari.
İlknur nasıl? Eve geldi değil mi?
Evet.
İyileşti değil mi?
Evet Hakim Hanım, iyileşti.
Ben kötü bir şey mi soruyorum size Mahir Bey? Ha? Merak edemez miyim? Soramaz mıyım yani?
Cevap verdim ya Hakim Hanım.
Biliyorum çok şey yaşandı. Birbirimizi çok üzdük. Ama ben seninle arkadaş olmak istiyorum. En azından bunu becerebiliriz değil mi? Bu kadar zamanın, yaşanılan şeylerin hatırına bunu yapabiliriz. Lütfen. Arkadaş olalım.
Siz beni yeterince tanımamışsınız ki bu soruyu soruyorsunuz. Ben kaderime beraber yürümeye karar verdiğim kadınla sonrasında arkadaş olamam. Bu mümkün değil. Ben artık gitsem iyi olacak.
Oo, Feride Hanımcığım. Nihayet bir eviniz, sizi bekleyen bir anneniz olduğunu hatırladınız.
Anne inan bunları konuşacak takatim yok.
Aa, tabii. Sen beni saatlerce gelinlikçide ağaç et ama ben tek bir kelime konuşmayayım.
Haklısın. Aklımdan çıkmış, çok özür dilerim.
Aklım almıyor bu fütursuzluğunu Feride. Unuttum ne demek. Bu düğün senin istikbalinle alakalı.
Asıl Yargıtay'daki dava onun istikbalini belirleyecek Kerime Hanım. Senin tek meşgalen düğün dernek olabilir. Lakin Feride de benim gibi kurulun kararını düşünüyor belli ki. Zira duruşmaya çok az kaldı. Haksız da sayılmazsın Ferideciğim. Yargıtay'ın vereceği karar çok önemli. Malum, sana meslekten ihraç çıkarsa bana da başbakanlığa giden yollar tıkanmış olur.
Babacığım, sizi bu duruma düşürdüğüm için gerçekten çok üzgünüm.
Bu vakitten sonra durumu değiştiremeyiz güzel kızım. Ümit edelim de ikimiz için de müsbet çıksın bu karar. Bizi bu noktaya sürükleyen hatalarından ders aldığına hiç şüphem yok. Ben yukarıda çalışacağım biraz.
Duydun değil mi babanı Feride? Adamcağızın aklı fikri sende. Bir de kendine bak. Hem ailene gereken alakayı göstermiyorsun hem de Sinan'ı ihmal ediyorsun. Mehmet Saim bir bilse nasıl üzülür. Hiç öyle bakma Feride. Hemen kendine çeki düzen ver. Düğün geldi kapıya dayandı hala gelinliğini seçmedin.
Anne benim başım gerçekten çok ağrıyor, sonra konuşalım bunları.
Aa tabii. Acelesi yok. Hatta konuşmaya ne hacet? Neticede evlenecek olan sen değilsin ki.